He?
Yok. Sen o frikiyi bana veriyor muydun? Ne nereye bıraktın?
<laughs> Nasıl vermedi lan?
Alacaksın oğlum, ne demek vermediler?
Ya vursaydım bir tane ya.
Aydın istese vermezsin ama.
Ulan Gökhan, bu hallere düşecek adam mıydım ben?
Ramo ısınıyor. Varant ısınıyor.
İyi yani.
Özgür ısınıyor. Murat giriyor gibi.
Ramo eskiden ne kadar iyiydi?
Kim?
Ramo.
Ben yorumlamayayım ya. Yani ben yorumlamak istemiyorum pek.
Ramo izlemez bunu siksen.
Yani
Ya yok hayır, onunla alakası yok ya. Ramo kanka Siki'nin keyfine göre oynamasa amatördeki en iyi oyunculardan biri falan.
Aynen öyle bir çok
aslında özeti bu.
E, tamamen bu aslında. Gerçekten hani sahada yapamadı. Ya çok iyi pas atar mı atar. İyi adam geçer mi geçer.
Geçer. Dört kişiyi geçer mi?
Hani e, geçer.
Geçer.
Hatta böyle var.
Şutu var mı? Var.
hızlı mıydı eskiden?
Tabii. Ya yüksek top atıldığında falan bende de diğer topu da alır. Hani öyle bir boyuna rağmen
Aynen bu arada. Boyuna rağmen inanılmaz yük top alır.
Ya bu ne amına koyayım?
alırdı yüksek topları. Ama işte sahada Siki'nin keyfine göre oynadığı için
Ronaldinho mu?
bize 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 kadar olacağız yani.
Hayır ama sıkıntı ne mesela? Tam, tam işte birinci amatör topçusu onlardan dolayı. Neden?
Tabii canım.
Mesela pas atıyorsun. Bir daha ne zaman geri alırsın hiçbir fikrin yok. İstersen en boş yere git.
Ya bak bu kanatın söylediği, stoperden söyleyeyim ben sana. Ben kendim top çıkarırken ağzıma kadar geliyordu top almaya. Ya ben kullanamıyordum topu.
O kadar yani. O kadar.
on numara olarak söyleyeyim yine aynı şeyi söylüyorum. Sol kanat olarak söyleyeyim yine aynısı.
Full top istiyor yani.
Orta saha olarak söyleyeyim yine aynısı.
Tabii tabii.
Kesinlikle öyle.
Yani topla oynamayı çok seviyor. Becerebiliyor evet ama işte takımla şöyle değil yani.
Takıma zarar veriyor. Şey değil.
Takımla böyle uyumlu bir top kullanım değil.
Şu an bu sene tabii biraz fiziki el vermediği için bu
Yok canım.
Şu an gidemiyor.
sene öyle değil de.
So- son senelerinde de
Gidemiyor.
Bu sene pas pas deniyor ama.
zaten. Son senesinde Faydın abi orada yediler zaten. <laughs> Ramo'yu onlar yedi. <laughs> Ramo'yu Altan'la Faydın yedi. Bir, bir gün Ekin'le abi <laughs> sen, sen,
Sen bırak artık ya.
Olmuyor ya.
sen, sen, sen oynamıyorsun bu maç dediler. Ramo bitti o gün. Üçlüyü bozmamışız gibi mi? Da Harun altı mı oldu?
Ya da bekleri daha mı ileri attılar?
O kurtarmaz. O bir şey değil. O bir teknik taktik bir şey değil.
Ama turbası biraz daha aşırı.
Fatih'i göremiyorum. Ben gördüm.
Ama şey yorucu bir şey. Pas verdiğin zaman top alan adamın ne yapacağını bilmemek yorucu bir şey.
Tabii tabii.
Rakip açısından da kötü.
Nerede kaybedecek, nerede verecek.
Yani orada bir bilinmezlik var. Hani nereye koşayım, boşa geçsem top bana gelmeyecek.
Peki böyle skor yapabiliyor muydu?
Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Bravo hocam, çok iyisin.
Atıyorsa iyi.
Zaten onu yapmasa oynatmazsın.
Doğru.
Tabii tabii. Ra- Ra- Ramo çok skor çıkarıyor ya. Bakma oğlum, şimdi normalde biz dört dört iki oynuyoruz. Sağ tarafta Hakan oynuyor kanat. Sol tarafta Sinan oynuyor kanat. Ortada Öztürel, Öztürel Ramo. Ya saçmalık bir orta sahasında. Geçirgenlik çok açık olması lazım. Bir de ön tarafta da şeyler oynuyor.
Ama Öztürel de bilmiyorum.
İsmail abiyle şey.
Gö Gökhan'la İsmail abi oynuyor.
Öztürel iyi orta saymış. Öyle diyorlar.
Öztürel iyi orta saha da yani. Boy kısa, size kısa, dar. Yine az duran top golü yiyormuşuz biz o takımda. Gerçi Faydın uzundu.
Ya şu an
Stoperler iyiydi.
Faydın da iyi sıçrıyor. Ben de iyi sıçrıyorum.
Stoperler iyiydi aynen.
Altan da iyi sıçrıyordu gerçi. O şekilde telafi ediyorduk bir şey.
İsmail abi de falan geldiğinde vuruyordun ya.
Bak onu niye ki?
Saçlar oynuyor hoca.
Rüzgardan ha. Ha Rodop Bey.
Üç. Dünyanın en kötü kararı.
Emir çıktı mı?
Kamera açtı.
Maalesef.
Niye Emir çıktı abi? Fatih orta sahaya çekseydi.
Oyun genişlemiyor diyedir çok yüksek ihtimalle aynı şeyden.
Yani Fatih'i alsaydın orta sahaya.
Koridordan.
Kim çıktı?
Ha, Murat girdi.
Murat girdi.
Kim çıktı?
Emir.
Emir.
Ama Emir dün full oynadı. Ve en çok o koştu yani.
Doğrudur. Ben onu bir şey demiyorum ama
Çocuk var ya nasıl biliyor musun?
Abi o zaman başlatmayacaksın onunla.
bence
Yorgunsa.
seksen doksan dakika oynadı. Onun da alternatif yoktu. Ali sakat.
Üçlü
ya ben şey
Oynarım oynarım çok diyor.
oynayacaksın o zaman.
üçlü oynadılar zaten ya.
Hayır, beşli oynamadık mı biz?
Emir ama of, şu maçın
Ya fark etmiyor. Aynı şey ya.
Yani.
son dakikası şu kornerde adamı basıyordu yani. Şurada rakipte.
Ya Emir iyi iyi onları kaldırır çeker de benim derdim o değil yani hani.
İşte abi Ali Ece de var. O da var. O da var. Herkes bir yorum yapıyor yani sonuçta.
E tamam da ne?
Ya birinci amatör o kadar kompleks bir şey değil.
Evet. Bence de.
Şöyle uzaklara daldı birinci amatör dedikten sonra ikinci amatörde olduğumuzun farkında olmadığı için.
Yok, değişiklikler
Aa pardon.
yorgunluktan herhalde.
Hiç alışık değilim biliyor musun?
Vurma bam diye vurma.
O ikinci amatörü bilmiyorum. Kompleks olabilir.
Ha, buralarda vuracaksın işte, hata kovalayacaksın ya. İşte yapmıyorlar hatayı.
Sakin sakin sakin, kimse yok kimse yok.
Bu ne ya? Amına koyayım bu ne ya?
Oğlum ne yapıyor bugün? Kadir dün herhalde Sinan bayağı yorulmuş.
Kadir. Kadir. Rakipten aldın yirmiyi. Alır mıydık maçı?
Aman.
Helal lan sana.
Alır mıydık? Rakipten yirmiyi aldın sana koydu. Sen oynatıyorsun ama. <laughs> Çok iyi top.
Bir kere topa değmez.
Çok iyi top. İlk yarı topa değmez.
Şu an en iyi oyuncu yani.
İlk yarı topa değmez.
Ha. Ben mi yaptım kadroyu?
Evet. <laughs>
Adamsın Kadir Hocam.
Kadir Hoca dazur duzur adam yiyor.
beşi otuzuncu dakika bozardım. yirmi beş belki.
Senden de hoca olmazmış. <laughs> Sonsuza kadar beklersin.
Tuğrul'u forvete gönderdim.
Bravo. Fatih Terim ya.
Ulan bizim oynadık.
Var be yılların amatörü. Herkes biliyor. Stoperi ileri gönderme işini. Cümle alemin bildiği söylediği işler bunlar.
Bak.
Harbi Ömer Erdoğan vardı oğlum.
Ben sana söyleyeyim. Mumcu hocamın yaptığı çok efsane bir hareket vardır. Geri düştük. Ligin son maçı. Üçlüye dönüp beni stopere çekti.
Oha oha.
Selçuk'u forvete koymuştu.
Şey, Afur'un on numara oynadığı maç. İnanılmaz bir maç. Beni de altı oynatmıştı.
Bazen insan kötü gününde olur, çıkması gerekir oyundan.
Taktik şu. Kaleciden topu alıyorum, ileri dikiyorum.
Mumcu o maç herkesin gönlü olsun on bire yapmıştı ya. Çok iyiydi o.
Sen peki bir daha konuşmazsan yapmayacağım çocuğu.
Tuğrul'u oynatacaksın o zaman bu maç. Yok mesela diyelim dörtlü çıktı.
Şu an.
Yok lan. Diyelim Tuğrul dedim ki yaptı.
Bir daha bunu yapsak.
Sinan oynatıyorsun ya da
Aferin oğlum işte bu.
Çok güzel, çok güzel.
ne yapacak adam yok işte. Arka bak arka.
Offside Fatih Enes.
Saç. Sıkıntı şurada başlıyor bak.
Ha, evet.
Bu topu yapıyorsun da ondan sonra kullanımda kanatlı oyun oynamadığın için bekler koridoru, eğer Arda burada yok artık rahatlıkla övebilirim. O çocuk kadar koridor kullanamadıkları için bir yere kadar kullanabiliyorlar.
Bir de Gökhan da yaklaşıyor. Golü kim atacak?
Evet, Kadir Hoca kurulmaya başladı.
Hoca gelsin biraz daha ileri.
Kadir Hoca'nın şu an reytinglerde en düşük kim hocam?
Ya Sinan geldi.
Sol, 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 sol.
O da yetişirsin be.
Fatih Enes. Atlan at.
Ezber değil. Bağ geldi.
Evet. Doğru, doğru.
Rodop, Rodop, Rodop.
Bir daha Murat.
At bir daha. Bravo.
Sol, sol, sol.
Murat ne acelem var be.
Sol amına koyayım. Sol amına koyayım.
Ayda.
Aferin oğlum, aferin çocuk.
Çok.
Top oynuyor ya öyle.
He?
Gerçekten bu kaleci antrenöründe bir iş var.
Susun oğlum bir nazar değecek şimdi ya.
Hakeme dedik penaltı çaldı.
<laughs> Direkt var ya.
Dün ne oldu? Dün ne oldu?
Dayanamıyorum o yüzden.
Ne dedim ben ya? Tuğrul Safa Erol bir zahmet savunur ya dedim.
Bu ne yazdı var ya.
Gol yediler. <laughs>
Bu şey yazdı oğlum. Safa kendini yırttı çocuk. Çok iyi falan yazdı. Çocuğun bağı yırtıldı maçta.
Sağ mı?
Bağı yırtıldı. Yırtılmamış Allah'tan da o an çocuk basın böyleydi yani. Sabit dayanmış böyle.
Yırtık çıkmamış mı? İyi bari. Ne kadar iki hafta falan mı?
Onu sormadım o kadar ya.
Asiktir.
Nasılsın dedim. Bir şeyin yok demiş
Sırtı dönük adama faul mü yaptı?
Hal nasıl oldu oğlum? Kaç
Şu an Kadir ağabey mesela kudurmalıydı ya. Kadir ağabey sırtı dönük adama faul yaptı dediğimiz anda kudurman lazım senin.
Çocuğun görmedik görmedik ya.
Yani burada görmeye ihtiyacın yoktu yani.
Sinirlendim sinirlendim ifadesini göremedim diye bakıyor. Bizim barajı çek hoca kaleye kadar.
Amına koyayım harbiden ya. Frikikte penaltıya kadar gitmedi baraj.
Bak bir de bakıyor ya bana. Gel işte gel döndü arkasını yürü Adam üçüncü baş.
Harbiden. Fark etmez gel lan ne olacak sanki bir daha çekecek misin ya?
Evet doğru söylüyorsun.
Yok.
Oğlum bunlar ne biçim kullanıyor ya bu sahadaki herkes ya.
Hocam ceza sahasında zilyon tane. Hoca ceza sahasında adam. Fenerbahçe Alanya.
Vurur mu? Vurur mu?
Fatih'e mi? Çok gördü. O da gördü. <laughs> On da gördü.
Abi kafayı bir kaldırıp ya.
Ha, kim var be oğlum ya? Sen de bir baksan ya.
Oğlum biz merkezde ne yaptık biz?
Murat girdi işte.
Yok şeyden bahsediyorum yani. Şu an ben ben çok erken ya.
Çok iyi be. Aa!
Sekti sekti sekti. Yapar penaltı penaltı.
Hocam be!
Yalan.
Var ya.
Penaltı soru.
Çocuğu
Avuta gidecek.
Çocuğu.
Şey değil mi? Şuna penaltı veren hakem dünyanın en iyi hakemi. Ya bu nasıl penaltı ya?
Oğlum adam gol olsun işte. İyi oynamış amına koyayım.
Bu, bu gerçekten penaltı.
Hadi Gökhan ya.
Yok ya, hiçbir şey yok.
Hadi Gökhan ya. Oğlum zaten ya.
Sana bir şey söyleyeyim. Çocuk, bak çocuk dokundu.
Eyyam işte.
Biz bağırdık. Fatih'in o zaman düştü. <laughs> O kadar.
Tribünü aldı.
Dışarıda düştü lan. Çarptı şey amına. Atar mı?
Var herhalde ya. Bakamıyorum.
Hoca, hoca resmen dipte ekledi yani.
Hoca da dengeledi. Bak bu pozisyon aynısı olacak. Seni seni hocanın başında.
Hadi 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 hadi.
Oo!
Gol attı be. Gol olmuş.
Yalandan aldık penaltı.
Hakem adalet sağladı. Biz senden razıyız.
Hakemden sağlaması da razıydık.
Bravo Fatih!
Bana çok istiyor.
Bu kadar yalandan bir penaltı yok ya.
Abi gerçekten ya.
Tarihin en kötü penaltısı falandır ya. Şey penaltısı daha da kötü.
Bas bas yaptı.
Ama nasıl kafalı.
Bizde kaldı isabetli iki pas.
Dön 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 dön.
Ver pasını artık. Rodop be.
Yok hocam. Hiçbir şey yok.
Eline basmış olabilir biraz.
Olabilir tabii. Ben bana göre hiçbir şey yok derim ben de.
Hala
Biz bağırdık ya. Bir beşli olmasa bir sıfır devam ediyordu.
Kimse onun sesine verdi bence.
Oğlum ben <laughs> o kadar arzuladım ki penaltıyı.
Çocuğa Tabii tabii gol olsun.
Hakem de sıkılmış olabilir ya. Bir aksiyon gelsin diye.
Ferit'ten korktuklarımdandı bu.
İki saat önce <laughs> benim
Ben bu, bunu kim attı ya?
Yüce atmıştır. Kim atmıştır?
Abi. Bir de postları like'lıyoruz. O iyi değil. İyi bir görüntü değil.
Tehlikeli.
Kendi postumuz yani. Cidden mi? Niye? Yapıyoruz ya. Senin
Kendimizi seviyoruz herhalde.
Ben beğenmeyeceksem niye paylaşayım gibi bir şey olabilir.
Gibi bir
Vardı ya gelişme. Abi Motoko bile çıkması da yani.
O nasıl kafa lan öyle? Bravo.
erken gol. Güzel.
Çok yakıştır oldu ya. Yakışıyor oğlum.
Aferin be Gökhan be. Aferin Gökhan be.
Yürü be abi. Geldi geldi.
Hoca bir de atsaydı kendi de İşte ama şu an bu gol ikide Santiago Munez'e
Aç ortanı nasıl oldu lan?
Geldi geldi Murat. Yapma Murat.
Aferin Murat.
bindi, bindi, bindi. Atla.
<laughs> İyi alıştınız ha.
Ama onlar başlattı hoca.
Acil sağ kanada bir adam lazım.
Ya onlarınki de
Şu an Fatih sağ kanat gibi takılıyor orada ama başka
Oğlum daha tabii anladın mı?
Yetiyor ya. Yok yetiyor bence şu an.
birisi olsa yetmiyor.
Bizim onların tam görmedik.
Şey değil.
Kullanamıyorsun ki. Oyunu çevirmeye çalışıyorsun, Fatih'e göre takılıyor atak orada.
Belki vardı arada yani.
Erken kullansaydı mesela Ertuğ az önceki topu erken kullanıp oraya gitseydi eğer.
Gol be!
Aa korner korner değil mi?
Hadi be.
Bize mi çarptı?
Yok be sen de hoca.
Biraz erken şey yap.
Birazcık taleplerde de re, re, realist olalım.
Ama darbe vardı. Birine çarptı. Birine çarptı.
var ya maç şeye döndü ya. Vuruyor her yer vuruyor.
Aa çok tehlikeli bir şey. Yok yok. Tek bir tane adam lan altı tane.
Nereye lan?
Bu daha tehlikeli.
Bu çocuk.
Tamam sakin şimdi.
Bravo Baha.
Ben buna karşıyım. Kaleden ne kadar uzak tutabiliyorsa.
Bir daha, bir daha Ferit'e, bir daha Ferit'e. İşte vurmak zorunda kalacaksın ama işte. Yürü!
O zorunda kalmıyor kanka. Doğru tercih.
Yok burada zorunda kaldı.
Doğru tercih değil bence de. Bir adım önce çeksen çok rahat çevirirsin.
Yoruldular.
Haydi Boğaziçi haydi. Maçın gibi oldu. Nasıl çevirdi ya?
Bravo be.
İki olur gideriz merak etme.
Devam devam yok.
İkisi de uzattı. Doğru hocam.
Ters boş.
Ama
Eski Murat'a göre
Al işte ya.
ıı,
Heh.
konuşarak buralarda birazcık daha. Ferit çıkabilirdi buna. Yok sıkıntı değil canım. Çıkabilir.
Birine patlar çünkü yani anladın mı?
Konuşmak konuşmak lazım burada.
Birine patlar yani.
Ha, ha, Harun'la beraber konuşması lazım burada.
Tabii tabii. İşte. Sonra
Tehlikeli.
Yok be oradan
ya boş olsa vurur ama.
boş değil işte ama. Kesecekler zaten o top sıkıştı orada. Az siktir ya. Çok iyi açtılar vallahi.
Güzel çevirdiler.
Yana müthiş açtılar.
Yeme onu be. Ne, neyi soruyor? Niye? Başlamadım. yedide. Koştu mu? Maçı başladı. Hoca. Bana zaten kaçtı.
Evet devam devam.
Bana bu çok ekstra geliyor. Şu olay bana çok ekstra geliyor.
Bravo.
İçine gitmek ya.
O ne ya?
Güzel oğlum, kalk kalk tamam kalk.
Fatih Enes, istop edelim bunları. Tutalım.
Tamam kalktı var ya. İyi stop. Bence iyi stop. Bravo lan be. Çıkmaz o.
Çok güzel.
Gökhan.
Sol.
Vur oğlum vur ya. Ne solu ya. Vur amına koyayım ya. Ben miyim? Güzel kanka. Çok ileride abi. Riskini alıyoruz ama mecbur. Rodop öldü bu arada. O da kendi anlamında. Rodop öldü oradan. Sinan Rodop çok tehlikeli ikili bence şu an. Ne diyorsun kaleci?
Çaldı Murat'a faulü. Evet. Hakem abi.
Hakem var ya bak. Şu ana kadar bizi doğrayan bir hakem ben sezon başında.
Doğrayan yok. Boğaziçi tarihinde yok. Böyle bir sezon.
Bu hastanede doğrayan hakem yok mu?
Yok böyle bir sezon yok.
He, kesinlikle. Sebebi de belli aslında.
Yok da bu sezonki hakemler genelde de hep bize meyilliydi yani.
Evet.
Ya belli olmuş. Serdar Ali Şenol. Çok koymuş ya. Nasıl bir sikerler ya da.
Fener, Fenerli hakemler gene iyi davranır ya.
Ya hakem demiyorum şey.
Ananın amı ya.
Şey diyorum.
Oradan da böyle kesme ya.
Şey diyorum. Bence doğru diyor. Doğru. Ben, ben benim taktiğim o olur diyorum. Ben hoca yani bir gün bir de bir takım mı olur, bir şeyim olur. Direkt diyeceğim ki abi amatörde falan.
Birinci bölgede akıllı pas yok.
Aynen. Full ama kaleye doğru git.
Aferin sana Rodop.
Fatih Enes.
Kanka gitsin ya.
Bravo.
Hadi ya. Ah be.
Hayır şey diyorum. Ali Hoca var ya bizde. Onun yerine bileyim Serdar Ali diyor.
Konum değişti. Çocuk daha çok oynuyor.
Boş duruyor. Şey diyorum oğlum yorumcu olarak Ali Ece'ye de ne bileyim daha keskin bir Fenerli Galatasaraylı falan.
Onun artısı da çok olur.
Değil mi Fenerli?
Fenerlisinden.
Ama Ali Ece genel olarak çok sevilen bir adam ya. Vallahi ben ne zaman yorumlarına baksam şeyde bir Shorts'ta falan çok karakterli adam, çok iyi adam, şöyle adam, böyle adam.
Ama şey olur. Genelde az izlenen bir karaktere figüre dönüştü.
Bir de Beşiktaşlılar seviliyor yani ya.
Bir de oğlum Beşiktaş da iyi gitmiyor ya. Gene şey oldu. Herkesin kardeş takımı.
Kanka ama bu adam otuz yıldır var ama. iki binden beri vardır bu adam ya. Oraya
Bravo çok güzel döndü vallahi müthiş.
Topa vurur <laughs> mesela çok abi. Güvenmez bir kere. Aç oğlum içeriye.
Aldı korneri. Aferin be Fatih Enes. Aferin.
Gol.
Tamam.
Gol olur mu?
Olur, olur abi. Harun atar ya da Sinan.
Doğru yapınca bence işlemiyor ama.
Bildirim.
Yanlış oldu. Rakibi şaşırtacağım. Korner taktiği evet alıp sıçıyor. Ne diyorsun? Ne diyorsun, gol olur mu? Klopp taktiği de var ya. Bir tane golümüz yok.
Vur. Ama gidelim be topa.
Topa be. Murat o kaldır abi kaldır. Abi, abi toptan sonra havanlar çarpıştı ya. Hocam neye göre kart ya? Çıkışa bak. Sakatlık yere bak. Aslan gibi adam.
Hocam kim yaptı mesela?
Murat.
Hocam vallahi ben yaptım.
Kara Murat.
Bu kadar bir şey var mıydı ya?
İleride ikinci gol attı.
İlk değişikliği yaptım.
Şurada biz de Semih olduğunu düşünsene.
Şu an
Bir tık daha iyi. Bir tık daha iyi falan. Milli takımı onu olur.
Ben öneririm öyle bir şey.
İşte Montella'nın yanında geliyor.
hocam böyle bir adam var ki.
Seni zaten biraz ağlar.
Hocam öyle bir adam var ki.
Ya onun ne fiyasko bir açıklama. Kim demişti onu? Feyyaz mı? Semih ağlıyordu falan diyor.
Feyyaz ya amına koyayım.
Tamam da yönetici şey ne olabilir ki?
Yöneticinin aslında
Allah ya. Koçun sahibi geliyor. Şey mi olur? Aha kalenin oraya gelmesi de bu maçı istiyoruz demeni.
Bravo Gökhan.
bu oğlan vuruyor. Oğlan bağırdı, çağırdı.
Bravo be.
Müthiş ya.
Tertemiz.
Ya Harun'u bak takımda beğendiğim nadir adamlardan.
Çok hoşuma gidiyor. Ben Fatih Enes'i de ben çok beğeniyorum.
Zaten çok iyiydi de bir düşüş yaşadı falan ya.
Çocuk çünkü o oynayaması muhtemel.
Galatasaray Beşiktaş çıkar herkesin geçtiğini.
Ve kaç istedim işte.
Ya doğru karar.
Hayır. <laughs> Yine doğru karar.
Ya bu bir takım taştı.
Bak bak çıktı çıktı alamaz alamaz bas. Abi yedi numara tam azar ya.
Zaten ne yapıyor?
Bölge turnuvasında yurtlarda.
O da çok temas ediyorlar.
Etsinler ya, olacak, o da seviyor onu.
İşte kovalayıp aha. Abi biz biz Adamsın be. Çok gereksiz bir şeydi.
Çok iyi be.
Çektin mi bunu Sinan?
Yavrum.
Çektik.
Çok iyi bence ya. Çok iyi ya.
Stoper fan, stoper fanlığı başlattı olan bizde ya.
Oğlum. Bruno bir de bek, bek belleri geldi Rodos'a ya.
At.
Penaltı.
Kavgasını çok merak ediyorum.
Çocuk istemiyorum dedi.
Neydi?
<laughs>
Bence doğru bir kavga değil ama.
Penaltı belli.
Böyle zamanlarda çıkamıyorsun mesela. Alıyor çizgiye basıp bir top. Alsın sağda önde alsın.
Kartal Tepe Kuralım. Ne alaka? Kurulum Kartal Tepe. Ramon'un hakkı bu maç. Abilik hakkı geldi ya.
Şey mi? Abi kontenjanından maç çözme.
Aynen.
Bizim yan tarafın ısınma taşak mı bu arada?
<laughs> Rezalet.
Şurayı bir çeker misin ya?
Abi iyi stoper yapma.
Döner döner döner. Aferin oğlum.
O da hissetmeye başladı girdiğini maça. O çok iyi oldu.
Yürü yürü. Aa sen de sen de sen de.
Devam devam.
Olur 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 olur.